Herkese merhabalar. Bugün güncel transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Cristiano Ronaldo'nun El Nassr ile olan sözleşmesi bitti. Sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımda ise bu bölüm sona erdi. Hikaye mi hala yazılı ifadelerini kullandı. El Nassr Ronaldo ile sözleşme yenilemek istiyor ve bu sefer yüz milyon euronun oldukça üstünde bir maaş teklif ediyorlar. Aynı zamanda Suudi Arabistan devleti de Ronaldo'nun Arabistan'da kalmasını istiyor. Ancak Ronaldo Kulüpler Dünya Kupası'nda yer alan takımlardan birinde oynamak istiyor. Bu takımlardan biri ise El Hilal. Ayrıca El Ahly de Asya Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak ve Ronaldo'yu transfer etmek için ikna etmeye çalışıyorlar. Florian Wirtz transfer olacağı takımı seçmişti ve bu takım Liverpool oldu. Liverpool oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşma sağladı ve oyuncunun kulübü ile bonservis konusunda pazarlık halindeler. Liverpool şu anki durumda Wirtz için Leverkusen'e bonuslar dahil toplamda yüz otuz milyon euroluk bir paket teklif etti. İki kulübün anlaşmaya varması artık an meselesi. Liverpool Jeremy Frimpong'u transfer ettiğini duyurdu. İngiliz kulüp Frimpong için otuz beş milyon euro bonservis ödedi. Oyuncu ile de beş yıllık anlaşma imzalandı. Chelsea Liam Delap'ı kadrosuna kattı. Chelsea Delap'ın serbest kalma bedeli olan otuz beş milyon euroyu kulübü Ipswich Town'a ödedi. Resmi açıklamanın birkaç gün içerisinde yapılması bekleniyor. Arsenal'da forvet transferi için İbre yeniden Benjamin Šeško'ya döndü. Uzun bir süredir Viktor Gyökeres'i takip ediyorlardı. Ancak Mikel Arteta'nın transfer listesinin en başında olan ve her zaman ilk olarak istediği Benjamin Šeško'nun transfer edilmesini istedi. Benjamin Šeško için Arsenal Leipzig ile ilk görüşmelere başladı. Teknik direktör Gasperini Roma ile anlaşma sağladı. dokuz yıldır Atalanta'nın başında olan ve Atalanta ile büyük zaferler yaşayan Gasperini, Roma'nın kendisine sunduğu projeye ikna oldu ve üç yıllık anlaşma sağlandı. İlerleyen birkaç gün içerisinde resmi açıklama yapılacak. Milan teknik direktör Sergio Conceição ile yollarını ayırmıştı ve teknik direktörlük koltuğuna Massimiliano Allegri ile anlaştıklarını resmi olarak açıkladılar. El Hilal kulübü takımın teknik direktör koltuğuna oturması için Inter teknik direktörü Simone Inzaghi'yi getirmek istiyor. Suudi Arabistan kulübü Inzaghi'ye yıllık yirmi beş milyon euro kazanacağı sözleşme önerdi. Teknik direktör Inzaghi ise bu konu hakkında geçtiğimiz günlerde Şampiyonlar Ligi finalinden sonra Inter yönetimiyle görüşeceğim ve doğru koşullar oluşulursa birlikte devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Kevin De Bruyne Napoli'ye transfer olmak üzere. Napoli oyuncu ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı ve son detaylar konuşuluyor. De Bruyne Napoli'ye üç yıllık imza atacak. Sözleşmesinin ilk iki yılında yıllık altı milyon euro maaş kazanacak. Son sezonunda ise beş milyon euro maaş kazanacak. Belçikalı yıldız Napoli'de milli takımdan arkadaşı olan Lukaku ile yeniden bir araya gelecek. Önümüzdeki sezon bu ikili Serie A'da çok can yakar. Angel Di Maria futbola başladığı kulüp Rosario'ya geri döndü. iki yıldır bunun için uğraşıyordu ve sonunda istediğine ulaştı. Manchester City Milan'ın orta sahası Tijjani Reijnders'i transfer etmek için Milan ile pazarlıklara devam ediyor. Güncel olarak Manchester City Reijnders için Milan'a bonuslar dahil altmış milyon euro teklif sundu.
Ancak Milan orta saha oyuncusu için daha fazlasını istiyor. Teknik direktör Guardiola da Reijnders'in transfer edilmesini çok istiyor. Porto El Ahly forması giyen Gabri Veiga'yı transfer etmek üzere. iki yıl önce Celta Vigo'dan otuz milyon euro bonservis karşılığında El Ahly'ye transfer olmuştu. Ancak genç orta saha oyuncusu yeniden Avrupa'ya dönmek istiyor. Porto El Ahly ile pazarlıklarda on yedi ile yirmi milyon euro arasında bir bonservis teklifiyle son aşamada. İki kulüp arasında son detaylar konuşuluyor ve birkaç gün içerisinde resmi imzaların atılması bekleniyor. Galatasaray'da on dört yıllık Fernando Muslera dönemi sona erdi. on dört yıl, beş yüz elli bir maç ve on dokuz kupa. İnanılmaz bir başarı. Galatasaray yönetimi ise yeni bir kaleci transferi için adaylarını değerlendiriyor. Sarı Kırmızılı ekibin kaleci aday listesinin en başında Nice'te forma giyen Martin Bulka yer alıyor. Ancak Bulka'nın hem maliyeti yüksek hem de Premier Lig'den birçok takım başta olmak üzere kendisini transfer etmek isteyen birçok kulüp bulunuyor. Martin Bulka transferi gerçekleşmezse Galatasaray Real Madrid'in yedek kalecisi Andriy Lunin'i istiyor. Victor Osimhen transfer olacağı takımı ile ilgili kararını son bir hafta içinde verecek. Yerel basınımızda yapılan habere göre Osimhen Galatasaray yönetimine transfer için kararımı bir hafta içinde vereceğim. Benim için çok zor bir karar olacak. Galatasaray benim evim gibi oldu açıklamasında bulundu. Osimhen için masada şu anda Juventus, El Hilal ve Galatasaray bulunuyor. El Hilal Osimhen'e üç yıl içerisinde toplamda yüz otuz beş milyon euro kazanacağı bir sözleşme teklif etti. Juventus ise kendisine resmi teklifini iletmişti. Hazır ve Osimhen'in kararını bekliyorlar. Galatasaray yönetimi de Osimhen'in transfer kararını bekliyor. Şampiyonluk kutlamalarında taraftarın Osimhen'e Galatasaray'da kal çağrısı çok yüksekti ve Osimhen'e gösterilen ilgi ve sevgi de çok büyük. Victor Osimhen de kendisine karşı gösterilen bu ilgi ve sevgiden dolayı çok mutlu. Bu konuyla ilgili Osimhen'in abisi yerel basınımıza bence kalacak, burayı çok seviyor açıklamasında bulundu. Fenerbahçe'de yaprak dökümü başladı. Takımın liderleri olan Dušan Tadić ve Edin Dzeko sözleşmeleri bittiği için takımdan ayrıldı. Teknik direktör Jose Mourinho da takımdan ayrılacak isimler konusunda sözleşmesi biten Bright Osayi-Samuel'in durumunun belli olmadığını, kiralık forma giyen Allan Saint-Maximin'in gelecek sezon takımda olmayacağını ve kiralık forma giyen Skriniar ve Kostic'in de alınıp alınmayacağı konusunda herhangi bir durumun olmadığını açıkladı. Fenerbahçe'de En-Nesyri takımdan ayrılmak istiyor ve takımdan kesin olarak ayrılacak. Son haftalarda gol atsa dahi taraftarlar tarafından protestoya uğradığı için Fenerbahçe'den ayrılmak istiyor. En-Nesyri'nin bu isteğinin üzerine Fenerbahçe yönetimi ise yirmi beş milyon euro ve üstünde gelecek teklifleri değerlendirme kararı aldı. Bugünkü transfer haberleri videomuzun sonuna geldik. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.